Hayırdır? Ne işin var burada?
Bir konu var da Sadrettin seninle konuşmak istiyor.
Ne oldu?
Bin Poyraz. Rövanşı almayalım Poyraz, hadi.
Almayalım.
Sadrettin, böyle konuşmamıştık ama ayıp oluyor.
Sen karışma taş kafa. Poyraz'la görülecek bir hesabımız var daha. Bu gece bize güzel güzel ötecek. Hadi.
Al başına belayı.
Sadrettin ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bu sefer şaka değil Poyraz. Geç otur lan şuraya.
Dedem, bak bu işin tadı kaçtı. Bırak adamı gitsin. Babanın kulağına giderse ikimizi de oyar.
Otur lan. Taş kafa.
Sıkı bağla da kaçmayayım ha.
Anlat lan.
Ben ne anlatacağım ya? Sen beni kaçırdın, sen anlat bence.
Konuş lan. Konuş lan! Bilerek girdin oraya. Öğrenmeyeyim diye girdin oraya. Kim lan Adil Topal kim? Anlat!
Bilsem bir naneli şeker falan atardı boğazıma ya. Olmadı ki şimdi böyle.
Konuş lan! Konuş! Saklıyorsun lan biliyorum, konuş! Behçet konuşmasın diye vurdum beni. Konuş lan! Konuşmamaya kararlısın galiba.
Konuşabilmem için önce nefes almam lazım ama, değil mi?
Aga, aga yaran kanıyor. Kurban olayım.
Bir dur taş kafa, bir dur.
Of! doksan dokuzdan beri böyle yumruk yemedim ben be. Helal olsun. Dayaklar albayım. Dayaklar. İnsana yaşadığını hissettiriyor.
Doğrudur evladım. Söyle. Söyle bitsin gitsin. Adil Topal benim babam de.
Kolaysa sen söyle albayım. Kolaysa sen söyle.
Söyle lan!
Söyle Poyraz evladım. Direnme.
Kendim için direniyorsam namerdim albayım. Arkamda cesetler bırakarak büyümek istemiyorum ben albayım.
Bir kere de bana güven. Konuş lan konuş! Bana bak patlatırım oğlum kulağını. Ee? Konuş lan söyle Adil Topal kim? Baba konuşacak.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan?
Ah.
Kalk kalk. İyi misin?
Ha? İyi misin diyorum. İyiyim, iyiyim.
Güzel.
Özür dilerim.
Ama be. Bir kere de lafımı tut.
Ya benim hiç mi haklı olma ihtimalim yok senin gözünde? Hiç mi yok?
Yok! Adam ol diye sana koltuğu bıraktım. Belki dedim kendine çeki düzen verir. Sen ne yaptın? Gittin uyuşturucu taciriyle iş tuttun. Kurşunu da yedin. Bir de diyorsun adam hala bir şeyler biliyor. Yahu o adam olmasa sen belki içerideydin şimdi.
Ne çok isterdin değil mi baba? Onur'un yerine benim ölmüş olmamı ne çok isterdin değil mi?
Tamam. Git defol Sadrettin, git gözüm görmesin hadi defol yürü.
Nasıl istersen baba.
Sen iyi misin?
Nasıl? İyi misin diyor. Ya Sadrettin kulağının dibine sıktı da ondan şey oldu.
İyi hadi. Hadi git evine Zülfikar. Bırak Poyraz'ı. Kusura bakma.
He?
Kusura bakma.
Ah, çınlıyor, çınlıyor, çınlıyor.
İyi hadi hadi. Deli bir tane değil ki. Hepsi deli. Hepsi.